Merhaba arkadaşlar, ben Tuğcan ve bugün sizlerle Hide and Seek oynuyoruz. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ve ben mikrofon sesi iyi mi? Hemen bakayım. İyi mi? Şöyle, tamam şimdi iyi. Şimdi neyiz ya? Hep de böyle şey olmamış. Neyse. Bir yere girelim de. Lanet olsun. Lanet olsun. Başlayacak, başlayacak. Lan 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 lan. Lego mu, Lego mu? Ya, o. Çok fail oldu. Yani lag olması yani. Bunu anında bulabilir. Oo, işime kadar. Aman ben ebe olayım ya. Of, yakalasın beni gel. Hadi ebe yap beni. Hadi ebe yap hadi. Hiç ebe olasım yok benim bu arada. Yoksa öbür türlü olurdum. Ben hepsinin yerlerini biliyorum. Şeyin neyini bilmiyorum. Ne bir yerde bir yerin şeyini biliyorum. Onu yakalayacağım şimdi. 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 Şimdi o neredeydi şimdi? Şimdi. Bak o buradaydı. Neredeydi o şimdi şimdi? Uuu, güzel yapmışlar orayı. Benim fark ettim. Bak şimdi orada. Aa bak gitmiş. Olmuş. Buluruz ya biz. Çünkü biz bir proyuz. Lan kapı niye açılmıyor? Aha, açıldı. Ya lag olma ya. Çok lagli bu. Of. Server çok lagli. Bu benim internetimde sorun var. Lag'in dibine vurdu. Hadi lan. Bak hiçbiri yok Allah. Chest. Chest ya. Of. Şu lag olması tamam. Oynayacağım güzel de.
Şu olur. Olmazsa şu olur. Ya şu samanlardan biri olur. Yani niye olmasın? <laughs> Aa bak buraya biri girmiştir. Oh yeah. Yok işte yok. Başka yok. Ya lag oldu yine. Yeter. Yeter. Avuçlu oyunlar. Avuçlu oyunlar. Oha. Bunlardan kesin biridir. Bunlardan biri kesin şey demiş. Bunlar şunlardan biri kesin. Ben hiç bulamadım lan. Hiç bulamadım lan. Niye bulamadım lan? Oha. Lobinin dibine vurdu. Map yüklenmemenin dibine vurdu. Dibine vurmak şeyden çıktı ya. Mali'den. Mali. Mali'den Mali. Mali'den Mali. Mali'den Mali. Bak o şu. Sensin abi ya. Öyle hiç odun yok ki. Yani. Blok olarak burada. Yani. Of ne kadar yapmacık. Yani o da değilmiş. Yapmacık diyorum, oğlum çıkmıyor. Oy benim bloklardan burada varmış ya. Aa, for the awesome. Aa. Hiç yok mu lan? Aa, fırın. Aa, fırınlardan biridir bak. Eminim. Eminim. Fırınlardan biridir. Fırınlardan biridir. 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 Fırınlardan biridir. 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 Fırınlardan biridir. Bir değilmiş. Emin miyiz? Değiliz. Ama artık eminiz. What the fuck? Bitti.
Of, bitti. Neyse. Şimdi burada bir durduruyorum. Öbür elle devam ettiriyorum. Evet, devam ediyor. Evet, herkes Steve. Fuck. Tek skinli benim. What the fuck? Ciddi söylüyorum, şu an herkes Steve. What the fuck? Kaç kişi var? 12. Yok. Biri şey çıktı, skinli çıktı. Şu an 11 11'iz kardeşler var. 11'iz. 300 değil de 11'iz. 11'li Steve. Pardon, 12. 12 oldu. 12 tane Steve. Ve ben kendimden memnunum. Öf. Yapışkan tuş. What the fuck? Bak. Ya ben hep burada niye yün oluyorum, yeter. Ben burada yün olmak istemem. Ben burada yün olmak istemiyorum artık. İstemiyorum. Hakkım bu. Hakkım mukkım bu. Hakkım mukkım bu. Allah Allah. Hakkım mukkım işte. Hakkım mukkım. Hakkıma mukkım. Hakkım mukkım. Yeah, hakkım mukkım. Yeah, hadi gel. Gel gel. Bu arada arkadaşlar bir anket yapacağım. Ne anketi diye sorarsanız hangi modlu Survivor gelsin? Hexxit mi? World Z mi? Nedir o? Big Dig mi? Falan alta yazacağım. Siz de yorumları yazarsınız. Yağmur yağıyor. You motherfucker. Yani söylerseniz ben de ona göre çekeceğim mod survival. Ha bir de duyuru şey, rehber olarak artık yani oyun kaptanlarından kalan rehberi devam ettirmeyeceğim. Çünkü yani saçma olur. Şimdi diyeceksiniz niye böyle başladın diyeceksiniz. Ben de daha bla bla hiç anlatasım yok. Sade survival çeker miyim onu da bilmiyorum. Onu düşüneceğim. Biraz macera yaşayalım. Kaçalım şöyle. Biraz daha uzaklara giderken. Uzaklara giderken ben. Uzaklara giderken ben. Tamam. Ya da böyle dolaşalım ya. Adam görür kovalar işte ya. Adam görür kovalar. Orada. Allah geliyor geliyor geliyor.
Ha, görmedi. Aa. Tamam. Ben yerime geçeyim yine. Wow. Tamam. Yeah. Neyse ben şöyle gideyim biraz. Gördü lan. Kaç kaç kaç. Zevkli. Hızlı. Za. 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 Za'nın dibine vurdu. Beni kaybetti. Yeah. Oh yeah. Tamam, burası daha iyi. Dur birisine vuracağım da. Nasıl vursam acaba? Biri gelsin hadi. Ya ben en sevdiğim mini games Hide and Seek. Yani sevdiklerim arasında daha doğrusu en sevdiğim Cowboys and Items. Ne haber bebe? <laughs> Ne haber? Ne haber? Ne haber bebe diyorum ya. Allah Allah. Çünkü hepsi Steve. Ve Steve'ler bebedir. Oh yeah. Ya bu video çekmek çok eğlenceli ya. Video çek. Aha gidiyor. Dur şurada bir şey var, gidiyor. Dur. Oraya doğru gidiyormuş herhalde. Dostum. Lanet olsun bu sevgi. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun. Lanet olsun. Arkadaşlar bu değil. Şimdi diyeceksiniz orada adam vardı diye. Değil bu işte. Çünkü o şaşırtma yapıyorlar işte. Allah. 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 Sa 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 sa.
Kastı. Kastı zaten 10 saniye sonra bitireceğim. Niye kastı bilmiyorum. Sonlarda böyle kısıyor. Niye bilmiyorum. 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 Evet. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Serinin devamı gelmesi için, yok, serinin devamı gelmesi için değil. Seri zaten devam edecek çünkü ben devam edeceğim, benim istediğim için falan filan. Neyse. İşte like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz, lan o kadar like mı olur? İşte beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. İşte bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.